Hamlet. Bu kafanın bir dili vardı içinde. Türkü söylerdi bir zaman. Herif nasıl kaldırıp atıyor şimdi yere? Kabil'in eşeğinin çene kemiğiymiş, İlk cinayetin aletiymiş gibi. Belki de bir politikacının kafatası bu hayvan herifin fırlatıp attığı. Oysa adam sağlığında kendini Tanrı'dan daha akıllı sanmış olabilir. Olamaz mı? Ya da bir dalkavuk saraylının. Ah canım efendim, günaydın efendimiz, afiyettesiniz inşallah sevgili efendimiz diye diller dökerdi. Neden olmasın, evet ya. Ama şimdi kurt sultanların emrinde, bu çenesiz, tepesini mezarcı küreği delmiş kafa. Ne yaman bir devrim bu gören göz için. Bu kemikler böyle ayak altında olmak için mi bunca nimetlerle beslendi? Kemiklerim sızlıyor düşündükçe. Mezarcı. Kazma kürek, bir iki kazma kürek. Beş arşın kefen bezi, çamur içinde bir dilek, bir tümsek. Budur bekleyen bizi.